Merhaba arkadaşlar. Bugün e, bugün e, liselilerin part ikisini çekeceğiz arkadaşlar. Liseliyim part ikisini çekeceğiz arkadaşlar. Bu arada e, Gülsüm'ün üstünü ve Efe'nin üstünü değiştirdim. Arkadaşlar bir de bunun adı e, Enes Talha. En çok Talha'yı kullanacağız ama. İşte içeri girerler ikisi de. Ah aşkım çok yoruldum ya. Ben de biraz oturacağım. Ben havuza gidiyorum. Geliyor musun? Tabii ki de geleceğim. İkisi havuza giderler. Aa ben bir şey unuttum. Güneş kremi sürme. Şimdi mi söylenir ama? Unuttum ya diyorum. Anahtar aldın mı? Hayır. <gasps> Geri zekalı mısın ya? Ne yapacağız? Bekle ben aşağı inip hemen alayım geleyim. Çabuk ol. Tamam. İşte Efe aşağı iner. Ee, işte gelir e, anahtar istemeye. Burada kimse yok mu? Resepsiyon. Şurada bekleyeyim bari. Pardon arkadaşlar, resepsiyonu koymayı unutmuşum. Şimdi koyacağım. Ha, gelmiştir herhalde ya. Bir saattir bekliyorum. Ee, pardon bakar mısınız? Buyurun beyefendi. Ee, bizim odamızın şeysi anahtarı içeride unuttuk da yedekte anahtar verir misiniz? Tabii veririz de adınız ve bina e, şeyiniz, kapı no'nuz. Şey ya üç yüz otuz dokuz Efe. Tamam arıyorum. Arar ve buyurun. Teşekkür ederiz. Bekle bir şeyler alayım bari. Şey deriz üst katta. Hmm, ne alsam ki? Şu tatlılar güzel gözüküyor. Şuna koyayım.
Bu sefer hislerimi söyleyeceğim ona. Geçer. Ve e, Gülsüm'ün yanına gider. Gelir. Anahtarı alır ve gelir yanına. Anahtarı aldım, çekil. Tamam. O elindeki ne? Üst katta bir şeyler yeriz diye düşünmüştüm. Açılır ve girerler. Şimdi ne istiyorsan al. Sana mı soracağım ben? Eyvah, ben evde bir şey unuttum. Tatil şey... Tatil çantamı. Yapacak bir şey yok. Öf. Güneş kremim de onun içindeydi. Bari şu nemlendiriciyi süreyim. İyi gelir belki. Yüzüne sürer. Hazır mısın artık? Evet hazırım. Bir dakika. Nasıl olmuş? Bu ayna da kırıkmış. Üf. Hadi gel gidelim. Giderler. Dur bizimkilere haber vereyim mi? Bence gerek yok. Zaten onlar keyfine bakıyorlardır. Bence de öyle. Neyse. İşte havuz. İşte havuz başına gelirler. Ne ettik de geldik değil mi? Aynen. Buralar galiba rezervasyonlu. Aynen. Bizimkisi boş olan. Şunu şuraya koyayım. Şunlardan getirdim yersen eğer. Hmm, ben bunları çok severim. Ya. Evet. Kanka bir şey diyeceğim. Ne oldu kanka? Galiba Gülsüm, Efe Gülsüm'e aşıkmış. Ne? Nasıl olabilir böyle bir şey? Bilmiyorum kanka ya. Kanka sen de boşanmakta hata yaptın direkt. Kanka ne yapabilirdim? Bak sürekli beni zorluyordu bir şey yapmak için. Dediğimi hiçbir şey yapmıyordu. Kanka bence boş ver. Zaten sevmiyorsun değil mi artık Efe? Aynen. İşte daha güzel sevmiyorsun. Gülsüm'ü de sevmiyoruz. Çok güzel. Doğru söylüyorsun. Neyse boş vereyim. İşte bunlar.
Pardon. <laughs> Gerçekten öyle mi oldu? <laughs> Evet ya. Şunu bekletmek istemiyorum. Yemek istiyorum hemen. Yer. Biliyor musun ben çok yüzmek istiyorum. Ya ben de. Ama yanımda şortum yanımda değil. Neyse boş ver. Böyle girelim. Hem böyle daha heyecanlı olur. Doğru söylüyorsun. Ben giriyorum. Bekle şu telefonumu şuraya koyayım. Oha su çok güzel, gelsene. Tamam geliyorum. Sonra böyle akşam olur. Sana bir şey itiraf etmem gerek. Ne itiraf edeceğini biliyorum. Ben de sana bir şeyler itiraf edeceğim. Ya ilk sen söyle. Biliyor musun? Ben senden biraz hoşlanmaya başladım. Ben senden çok hoşlanıyorum ama. İşte böyle geçerler. Akşam oldu, hadi gel. Tamam geliyorum. Bekle şunu alayım. Şarap var mıymış ona göre alalım. Bakacağım ben. Çok güzel. Şunu alayım. Giderler odalarına. Bir şey soracağım. Burada ne var acaba? Hı? Burası neresi? Aman boş ver. Kızarlar. Kapat bence. Doğru söylüyorsun. Kızarlar. Kapatayım. Biraz daha eğlenseydik ya. Ama geç oldu. Hem üstüm sırımsıklam. Bu geceyi hiç unutmak istemiyorum. Ben de. İşte evlerine giderler. Aşkım hadi biz de yatalım. Tamam. Ah çok güzel uyuyor. Bir tane öpeyim.
Öper ve o da yatar. Oh şükür geldik. Aha. Geçerler. Abi bir sus ya. Uf. Arkadaşlar ses geldiği için çok özür dilerim. Dışarıda birileri bağırıyor. Bırak şuraya. Şuna gerek var ki şunu şuraya koyayım. Bunu koyacağım. Ben üstümü değişeyim, bekle. Çıkabilir misin? Tabii ki de. Şunu yüzüme süreyim bari. Bu çok güzel kokuyor. Bu arada şu iki sarı ve şu yüzüne sürdüğüm şey o getirmiştir. Ee, şeyleri şeyi o getirmiştir. Bunu giyeceğim. Ya da ne giysem acaba ya? Hızlı olayım, kapatayım şunu. Gelebilirsin. Tamam. Şimdi ben çıkacağım. Dişlerimi fırçalayayım bari. Dişini fırçalar. Şimdi ben değiştireyim. Ben çok fazla bir şey getirmedim ki. Şunu giyeyim. Koyar. Gelebilirsin. Tamam. Bu benim kitabım. Of, çok uykum geldi. Biz de mi yatsak? Ne yapalım? Ya biraz şarap içip yatarız. Tamam. Barda kaldık mı biz? Hayır. Boş ver, depelim gitsin. <laughs> Öyle diyorsun. Evet. Ben deperim ama ilk. O da içer. Ve içtikten sonra yatarlar. Ben yatıyorum. Böyle mi yatacaksın? Yo. Çıkar banyoya.
Üstünü değiştirir. Bekle, e, bitti değil mi? Aynen bitti. Sana makyaj yapabilir miyim yatmadan önce? Ee, ya böyle cilt bakım ürünleri. Tamam. Dur benimkisini kapatayım. Bunda değildi. Ee, kapatılmıyor. Hı. Şimdi ilk baş şuraya oturayım. İlk baş yüzüne bu krem sürmen lazım. Onun ardından vitamin süreceğiz. Sürer yüzüne. Bunu sür. Bir tane de yeşil vitaminim var. Sürer. Sonra yüzüne bunu sürer. Sonra hepsini sürdükten sonra yatarlar. Ee, gloss sürmeye ne dersin? Ben ruj sürmem. Neyse. Gloss aslında ruj değil bu arada. Tamam. Ama ama ben sürmüyorum yine de. Sen bilirsin. Ben bunu takacağım. Bekle. Şu gözlüğümü bırakayım. Bunu takmak ister misin? Takar. Ve yatar. Ben de şu maskeyi takayım. Ben de yatayım bari üstümü değişeyim. Ay yarın konsere gidiyoruz. Çok mutluyum. O da yatar. Ee, oteldeki herkes yatar.
Gündüz olur ve kalkar. Uf, bu uyanmamış mı? Neyse uyusun. Ben çıkartayım şunu. Zaten başım ağrıyor dünden. Biraz telefona bakacağım. Bir on beş dakika falan bakar. Üstümü değiştireyim bari. Hmm, bugün ne giysem? Nasıl duruyor? Çok daralttı. Bunu konserde giyeceğim. Bunu mu giysem? Doş duruyor ama çok şey. Öf, bugün karar veremedim. En iyisi şunu giyeceğim. İşte bu. Ya tüm çantaları unutmuşum ya. Şu konsere gideceğim için şunu koyayım bari. Durur ben şunu. İlk baş Eslem'i uyandırayım. Ziline basar, zil olmadığı için basar işte. Bu sabah köründe kim ya? Aa, Gülsüm sen misin? Evet benim ya. Sana acayip bir şey anlatmam gerekiyor. Ne oldu? Ardından Talha uyanır. Ne konuşuyorlar dinleyeyim şunları. Sana anlatmam gerek bak. Ne oldu biliyor musun? Dün o duygularını açıkladı. Ben de duygularını açıkladım. Gerçekten mi? Ne oldu? Direkt sevgili olduk. Ne? Gerçekten mi? Abartma. Kızım bugünü kutlamalıyız. Evet kutlayacağız. Konsere gidip kutlayacağız. Aa doğru söylüyorsun. Lan gerçek mi? Ee, çıkar mısınız üstümü giyeceğim. Kanka gel biz balkona geçelim. Üstüne giymez aslında. Lan yuh. Gerçekten mi? Dur ben şunu şey yapayım.
O ziline basar. Dur. Hatta ziline basması kapı açık olduğu için girer. Lan bu ne? <laughs> Güler direkten. Ee, Talha'nın gülüşüyle uyanır. Lan lan. Tipine bir baksana. Üf, boş ver. Kanka duyduklarım doğru mu? Evet kanka doğru. Kanka. Ben sana olacak demiştim. Bu iş olacak demiştim. Kanka abartma ya. Talha gerçekten çok abartıyorsun şimdi. Çıkar mısın? Çık git evimden lan. Tam çıkıyorum. Bunu tüm okul duyacak. Ağzını tutar Talha'nın. Bak çocuğum, kimse duymayacak. Sadece bizim aramızda. Sen nereden duydun? Ee, boş ver. Lan söyle. Şey ya. Eslem'le Gülsüm konuşurken duydu. Ve çık lan çık, kovar iterek. Oh lan. Ay ya söylerse? Abo ben bittim. Neyse bir duş alayım. Duş alır. Oh. Rahatladım ya. Bunu giymeyeceğim. Evde kimse yokken hemen giyineyim. Bunu giyeyim. Aa bu kimin üstü? Galiba Gülsüm'ün üstü ya. Şunu da koyayım. Of. Ana ben anahtarı almadım. Şimdi bunlar duyar. Abo. Duymaz yani. Tık tık. Kanka ben bir bakayım. Neyse ben de giderim ya şimdi. Kanka aramızda ama Efe'ye zaten Efe biliyor. Kimse söylemedi. Tek sana söyledim. Ondan da haberi yok. Tamam kanka, bana inanabilirsin. Hayırlı olsun. Gülsümcüğüm. Ne hay ne hayırı be? Öf. Lan sen uyuyamıyor muydun? Bizi mi dinliyordun? Evet. Talha. Ne ya? Neyse ben gidiyorum. Ana ya söylediyse abo. Ben ne yapacağım?
Efe. Sen gel buraya ya. Ne oldu? Ee, hani kimseye söylemeyecektin? Hem de hiç kimseye. Ee, sıkıştırır. Kimseye söylemedim. En yakın arkadaşıma da mı söylemeyeceğim ama ya? Benden kaçma artık, yeter ama. Kaçmıyorum Efe, saçmalama. Şimdi sessiz ol, annemi arayacağım. Telefonu alamıyorum. Annesini arar ve konuşur. Konuşması biter. Ee, ve resepsiyondan bir adam gelir. Adamı da koymayı unutmuşum. <laughs> Şu buydu. Galiba adam. Yok. Şuydu. Ha. Şunları bir imzalattırayım ya. Şuyla şuydu. Zillerine basacağım. Elimde sığmıyor. Kafama mı koysam? Kafama da koyulmuyor ki. Tık tık tık. Ee, buyurun. Kim o? Bilmiyorum, bakacağım. Bir dakika anne. Ee, bir şey mi vardı? Şey ya, e, buraya geldiğinize dair imza atacaktınız. Ha, verin onları, biz imzalarız. Burada imzalayın. Tamam. İmzalar. Bir okusaydın ondan sonra imzalar. Tamam, doğruymuş. O da imzalar. Buyurun. Teşekkürler. Yardıma gerek var mı? Kalemini nereye koyacağım? Koyacaksınız. Tövbe tövbe. Nereme koyacağım Allah Allah ya. Yere koyuyorum öyle. Yardım edeyim mi isterseniz? Yok sağ ol.
Ding dong ding dong. Kim ya? Buyurun, bir şey mi istemiştiniz? Sen e, bur- burada oturduğunuza dair imza atmanız gerekiyor. Tamam, imza atsın. O da imza atar. Hadi Eslem. Biz de yemeğe gidelim. Tamam. Şunu ben şuraya koyayım bari. Adam gider. Ee, arkadaşlar yemek yemeyi şeyden sonra göstereceğim. Part üçte göstereceğim. O yüzden hoşça kalın.